Sermaye Piyasası Kurulu I C Enterra Enerji'nin halka arzını onayladı. Bu videoda yatırımcıların en merak ettiği konulardan halka arz özellikleri neler, şirketin finansal tablosu nasıl, yatırımları nasıl, hissesi kaç lot düşer sorularını yanıtlıyorum. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında faaliyete başlayan sektörün öncüsü şirket, günümüzde de sektör liderleri arasında yer alıyor. Şirketin faaliyetleri elektrik üretim tesisi kurulması, işletilmesi, kiralanması ve elektrik üretimi olarak sıralanıyor. Türkiye'nin sürdürülebilir enerji ihtiyacına dokuz hidroelektrik santrali ile toplamda üç yüz seksen sekiz megawatt güçle katkıda bulunuyor. Şirketin toplam çalışan sayısı iki bin yirmi üç sonu itibariyle iki yüz beş kişi. Şirketin yaptığı iş katılım endeksine uygun değil. Halka arzda bir lira nominal değerli hisse on liradan satılacak. Talep toplama tarihleri yirmi yedi, yirmi sekiz ve yirmi dokuz Mart olarak belirlendi. Banka veya aracı kurumunuzun halka arz menüsünden sabah dokuz, akşam beş aralığında katılabilirsiniz. Yatırımlarınızı da ana sponsorumuz G C M Yatırım aracılığında tercih edebilirsiniz. Piyasada üç yüz altmış dokuz milyon beş yüz altmış beş bin yedi yüz on yedi lot hissesi dağıtılacak. Dağıtım yöntemi bireysel ve grup çalışanlara eşit dağıtım olarak gerçekleşecek. Halka arz büyüklüğü üç nokta altmış dokuz milyar lira olarak açıklandı. Halka arz sonrası halka açıklık oranı yüzde yirmi nokta sıfır üç olarak belirlenmiş. Şirketin halka arz gelirini nasıl kullanacağına baktığımızda şirket elde edeceği kaynakla Bağıştaş G E S projesi, Erzin iki G E S projesi, Depolama R E S G E S projeleri ve yeni yenilenebilir enerji santrali yatırımlarını finanse edecek. Şirketin mali verilerine baktığımızda on altı nokta dokuz milyar lira öz kaynağı, on bir nokta bir milyar lira da yabancı kaynağı bulunuyor. Finansal borçluluğu son yıl önceki yıla göre yüzde altı nokta kırk dokuz azalmış. Genel borçluluk seviyesi makul düzeyde ve elde edilecek kaynağın büyüme odaklı kullanılacağı izlenimi veriliyor. Şirketin güncel ortaklık yapısı yüzde doksan bir nokta on dokuz İçtaş Enerji ve yüzde sekiz nokta seksen bir İçtaş İnşaat'a ait. I C Enterra Enerji'nin halka arzında katılımcılara kaç lot düşeceğine de göz atalım. Halka arzı iki buçuk milyon katılımda yüz on bir lot bin yüz on lira, iki nokta dokuz milyon kişi katılırsa doksan altı lot karşılığında dokuz yüz altmış lira, üç nokta üç milyon katılımda seksen dört lot sekiz yüz kırk lira, dört buçuk milyon kişi katılırsa da altmış bir lot yani altı yüz on lira düşecektir. Şirketin taahhüt ve hedeflerinde on beş gün boyunca fiyat istikrarı planlanıyor. Bir yıl boyunca da ihraççı ve ortaklar tarafından pay satışı olmayacak. Şimdiden herkese bol kazançlar. Yeni halka arzlarda görüşmek